Multiplayer'dan herkese merhaba. Haziran ayı oyunlarıyla karşınızdayız. İlk oyunumuz Street Fighter 6.
Evet, bir dövüş klasiği tekrar geriye dönüyor. Ön izleme, daha doğrusu ön inceleme yapan kuruluşların her birisi de inanılmaz iyi notlar da vermiş durumda. Yani Street Fighter zaten Tekken'le beraber bir de Mortal Kombat'la beraber hani dövüş oyunu tarafındaki hükümdarlığını devam ettiriyor. Ama hani seri içerisindeki en başarılı, en iyi oyunlardan bir tanesi de bekleniyor şu anki incelemelerde bakılırsa.
Ortalaması 90 puanların yani bayağı iyi.
Evet. Bayağı iyi. Bir dövüş oyunu için bayağı iyi.
Bayağı yenilik detay var aslında da hani beni şahsen ekstra böyle acaba oynasam mı dedirten özelliği bahsedeyim. Hikaye modu. Ya bildiğim böyle hafif Yakuza'yı da andıran açık dünyalı bir hikaye modu yapmışlar. Çok tuhaf tuhaf karakterler de var. Kendi karakterini yapıp takılıyorsun. Efsane Street Fighter karakterlerinden teknikler öğreniyorsun. Kendi tarzını oluşturuyorsun falan. O bir ilgimi çekti acaba nasıl diye. Yani beni yakalamayı başardı.
O kısa bir şey olacakmış gibi geliyor bana ama ya. Yani hakikaten Yakuza oyunları kadar ya 30 saat olmasın da
Hayır hayır tabii canım. Yakuza'yı en azından görsel olarak, tarz olarak andırıyor diyebilirim.
andırıyor. Andırıyor. Ama işte yani toplamda böyle hani Call of Duty'nin single player'ı kadar olacakmış gibi hissettiğim için ben o kadar da yükselemedim ama denemek lazım yani.
Asıl olay rekabetçi dövüş.
Tabi her zaman olduğu gibi.
Amnesia The Bunker, bunu geçen ay da konuşmuştuk, buraya sarkmış herhalde. Birinci Dünya Savaşı zamanında geçiyor bir tane sığınakta. Korku teması işlemek için çok iyi bir dönem demiştik ki zaten Birinci Dünya Savaşı'nı işleyen çok fazla oyun da yok. Korku temasıyla işlemeleri çok daha böyle yenilikçi geldi en azından bana. Çok varsa da aklıma gelmiyor benzeri. Yaptığın her şeye tepki veren dinamik böyle bir canavarımız varmış. Biz de tabii ki de ondan kurtulup hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ses tasarımıyla, atmosferiyle ön plana çıkacak bir oyun gözüküyor en azından şu ana kadar gördüklerimiz açısından.
Ya bu bizim peşimizde olan yaratığın bizim hareketlerimize tepki vermesi mevzusu hep vaat edilen bir şeydi. Zaman içerisinde de gelişen de bir teknoloji oldu. Başka mesela Alien Isolation'da da yanılmıyorsam kullanılmıştı benzer bir mantık. Yani çok yenilikçi bir şey değil belki. İlk kez duyduğumuz bir şey değil belki ama uygulamada gerçekten daha da ileriye taşıdılarsa hani korku oyunu sevenler için epey güzel bir tecrübe sunabilir gibi geliyor. Diablo 4. Bu oyun oyun desek herhalde çok da yanılmış olmayız popülerlik açısından. Bir tane daha popüler oyunumuz var ama bilhassa bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir oyun. Diablo 4 benim de şahsi olarak çok da sevdiğim ve merakla beklediğim bir oyundu. Nihayet çıkıyor. 2012'de çıkan 3. oyunun ardından hani 11 sene sonra çıkıyor oyun. Epey geliştirme var ve aksiyon RPG oyunları içerisindeki zaten yeri de, Diablo isminin yeri de hani çok da tartışılmaz bir yeri vardı. Gördüğümüz kadarıyla beta aşamasında prodüksiyon kalitesi, yani oynanış açısından da hiçbir derdi de yok. Hikaye açısından nasıl olduğunu veya işte endgame'ini de artık çıktıktan sonra göreceğiz ama hani gerçekten bu senenin sonunda konuşacağımız, yılın oyunlarında konuşacağımız oyunlardan bir tanesi olacağı bariz. Bakalım.
Umuyorum ki son şeyi de, tecrübesi de herkesi memnun edecek kadar başarılı olur. Bunun da inceleme notları gayet iyi geldi diye de ekleyelim.
F1 23 yine Codemasters tarafından geliştirilen lisanslı Formula 1 oyunumuz. Ya Formula 1 konusu açıldığında hep söylüyoruz. Son yıllarda çok popülerleşti ülkemizde. Çok fazla takipçisi olan bir alan artık. Ya dolayısıyla seneler önce böyle bir oyun çıksa büyük ihtimal tanıtıyor olmazdık kim oynayacak Türkiye'de diye ama şu an bayağı oynayan var. 2022 versiyonunda Breaking Point diye bir hikaye modu yoktu. Yani 2021'de çıkan bir moddu. 2022'de es geçmişlerdi. Bunda o da olacakmış. Bunu da ekleyeyim.
Ya benim bile ilgimi çekmeye başladı, ne yalan söyleyeyim. Hani normal şartlarda hani ben kendi yapma şansım olmayan sporları çok takip etmem. Mesela basketbolu, futbolu falan o yüzden severim ama hani Formula hep uzak gelmişti. Drive to Survive'ı izleyerek devam edebiliyorum. Tabii ki her yarışı maalesef ki izleyecek, takip edecek vaktim olmadığı için. Ama beni bile biraz kendine yaklaştırdı. Oynayasım da gelmiyor değil.
Bir de VR'da falan da bayağı iddialı gözüküyor.
Bakalım.
Yani VR falan da varsa net denenir ekstra. O yarış tutkusu, yarış heyecanını yakalamak için.
Evet, ben bir de şimdi araba kullan...
Sen şimdi direksiyona da başladın ya.
Evet, ben şimdi bir de yeni de araba kullanmayı da öğreniyorum. Bayağı düz vites vesaire falan. Bayağı da keyif alıyorum.
Tabii Formula 1 ile aynı tecrübe değil ama yine araç sonuçta.
Tabii ki değil hani bu arada ama gerçekten hani şey yolda güzel aktığım bir arabayla ilerlemek, hani tabii ki ben 300-500 başmıyorum ama 40 kilometre hızla giderken bile bir güzel bir hismiş. Hakikaten arabayı kullanan kişi olmak. O yüzden bir ekstradan da ilgimi çekiyor ama muhtemelen gene ben Forza'dan devam ederim yani. <laughs> Park Beyond bu ay benim açıkçası hani ki B sınıfı kategorisinden takip ettiğim oyunlardan bir tanesi. Kendisi bizim çok uzun zaman oynadığımız Roller Coaster Tycoon'un ondan etkilenen ve açıkçası bu zamana kadar benzer oyunlarında görmüştük Roller Coaster Tycoon'dan etkilenen. Ama Park Beyond hem oyun mekanikleri açısından çok daha derin hem de gerçekten oyuncunun hayal gücünü hayata geçirmek için gerekli araçları sunan bir oyun olmuş. Kaliteli bir oyun olmuş gibi gözüküyor. 16 Haziran'da çıkacak. Hani hem bir yandan nostalji yapmak isteyenlerdenseniz, Roller Coaster Tycoon oynamış olan insanlardansanız göz atmak isteyebilirsiniz. Hem hiç alakanız yoksa bile hani kendi yaptığınız bir parkı tasarlamak ve yönetmek epey keyifli olabilir. Bakalım, benim açıkçası ümidim var Park Beyond'un başarılı bir oyun olacağına dair.
Aliens Dark Descent, Alien 3 filminden 20 yıl sonra geçiyor konu olarak. Alien temalı tabii ki de doğal olarak. Gerçek zamanlı bir strateji oyunu. Kalıcı ölüm sistemi falan da var. Bir de böyle bir stres metresi diye bir sistem koymuşlar. Dolunca eğitimli askerler falan yalan oluyor. Ya benzeri yapılar XCOM'da da vardı ama burada biraz daha keşfetmeye teşvik edebiliyor seni. Çünkü o stresi indirmek için atıyorum met gitti, şuydu buydu bir şeyler toplaman gerekiyor. Ben devam etmeyeyim de şurayı biraz keşfedeyim, şunu bulayım falan diye ekstra keşfe de akabiliyorsun. Yani bu tarz oyunları sevenler için iyi bir alternatif gözüküyor bu da.
Evet, bu gerçekten bu da mesela ilgimi çeken oyunlardan bir tanesi oldu. Özellikle şey fikri hoşuma gidiyor. Yani şimdi Xenomorph, bildiğimiz klasik Xenomorph oyunda var ama onun haricinde daha böyle evrimleşmiş, daha hani Boss gibi olmayan da daha çok karşımıza minion gibi çıkabilecek olan yeni tür bir Xenomorph falan da var. Onlara karşı kapışmak da, Xenomorph'un kendisine karşı kapışmak da bu tarz bir strateji oyununda ilginç olacak gibi gözüküyor. Az evvel zaten Alien Isolation ismini de anmıştık. Hani onlarda hep böyle bir korku temalı, işte kaçtık saklandık temalı bir oyundan doğrudan doğruya bu tarafa geçen bir yapısı olması, tek oyun bu değil bu arada, biliyorum tabii ki de. Böyle direkt gerçek zaman strateji olarak yapmış olmaları bir ilgimi çekti. İnşallah bu da başarılı olur. Bir bakalım. Gözüm üzerinde olan oyunlardan biri bu da.
Crash Team Rumble, ya Crash marka olarak özellikle nostalji hissini çok kuvvetli yaşatan bir oyun. Eskiden Crash oyunlarını oynayanlar için ama ya bu oyunda çok böyle bir şahsi olarak heyecan hissedemedim. Ya dörder kişilik iki tane takım online kapışıyor. Yine platform mekanikleri ön planda. Tabii ki taktiksellik de var. Taktik falan da yapıyorsun. Crash serisinden karakterlerimiz var. Her birinin kendi yetenekleri, özellikleri falan var. İşte bu Wumpa meyveleri vardı ya klasik, gördüğünüzde hemen hatırlarsınız.
<laughs> Evet.
Onu en çok toplayan kazanıyor. Yani başlı başına oyun bundan ibaret gibi. Yani hem uzun vadede yetersiz kalabilir gibi hissettiriyor hem tek başına böyle bir oyun ne kadar tutar Crash üzerine. Yani çok soru işareti yarattı kafamda. Şahsi olarak da böyle çok ekstra heyecanlandıran bir oyun olmadı. Ya böyle daha ana atıyorum bilmem kaçıncı oyununun yan modu falan gibi ekstra bir içerik olsaydı belki bakar oynardım ama böyle sırf bunu satın alayım oynayayım dediğin zaman bir yerden sonra sıkılırsın gibi geliyor.
Ya bir de bana çok cahilce bir yorum olabilir bu ama yani hissiyatımdan bahsedeceğim. Bu oyunların hasını zaten Nintendo yapıyor. Sony tarafında da hani geride kalmayalım, karşısına rakip koyabileceğimiz bir oyun tasarlayalım deyip böyle şeyleri tasarlıyorlarmış gibi geliyor hep. Hani bakalım yani.
Ama o aslında geçmişten beri hep öyleydi. Ya Crash oyunlarını ben çok seviyorum.
Evet.
Hakikaten de çok başarılı oyunlar, özellikle eski oyunlar ama genelde atıyorum Mario Party oyunu çıkardı, sonra Crash 5 çıkardı. İşte Mario'da yarış oyunu çıkardı, Crash'te çıkardı falan gibi. Sektöre gazı Nintendo veriyordu Mario serisiyle farklı farklı alanlara dalıp Sony tarafında da Crash takip ediyor gibiydi ama hep kaliteli oyunlar en azından çıkarıyordu Crash. Öncüsü olmasa bile kalitelisini yapıyordu ama şu an o hissiyatı bana vermiyor.
Trepeng 2. Bu da FPS sevenlerin özellikle ilgisini çekecek bir oyun. Bol kanlı, bayağı böyle hani kafaların falan patladığı seviyede taktiksel bir shooter gibi gözüküyor. İşin içerisinde bullet time falan da bulunuyor. Yani bullet time dediğimde işte Max Payne'de hani genelde tanıştığımız ya da işte sinema tarafında Matrix'le beraber tanıştığımız mekanikler de var.
Oyun dünyasından örnek vermek gerekirse Fear'a da benziyor. Tanım olarak da zaten Gunfu gameplay demişler. Gunfu dediğiniz en temel anlatımıyla silahla kung fu yapmak. Yani John Woo filmleriyle zamanında popülerleşen bir tür. Batılı izleyici için de John Wick'i örnek verebiliriz. Yani biraz John Wick'lik yaptığınız böyle saf aksiyon, gaz aksiyon önemli, böyle kendini böyle çok John Wick gibi biri gibi hissedeceğim bir oyun hakikaten. Aksiyona abanan şey de enteresan. Küçük bir kadroyla geliştirmişler. Yani biraz böyle indie bir yapısı da var. 3-4 kişiyle falan geliştirmişler.
Enteresan, çok böyle radarımda yoktu. Ben de bu ayın oyunları videosunu hazırlarken açıkçası keşfettim.
Oyun 21 Haziran'da çıkacak ama isterseniz demosu da var. Hani önden denemek isterseniz ücretsiz bir biçimde oyunu almadan denemenizi de tavsiye ederim. İlginç bir yapısı var benim de gördüğüm kadarıyla.
Bu ayın en çok beklenen oyunlarından biri de Final Fantasy 16. Yani dövüş sistemiyle direkt Devil May Cry'ı anımsatıyor ki Devil May Cry 5'te görev almış Ryota Suzuki diye bir abiye emanet ettikleri için böyle combat tamamen onun elinden çıktı. Ama tabii ki de böyle aksiyon odaklı bir oyun beklemeyin eğer seriye hakim değilseniz. Final Fantasy daha çok hikaye ağırlıklı, işte bol sinematik izleyeceğiniz bir yapıya sahip. Bu oyununda da aynen bu alışkanlığını devam ettiriyor. Sadece gerçek zamanlı kombatımız var. Bu sefer açık dünya da değil ya, daha böyle lineer bir deneyim sunuyor. Çünkü açık dünya yapmak isteseler ya bayağı bitiremezlermiş bu oyunu. Yani boşu boşuna kasacağımızı hani bizim zaten yapmak istediğimiz oyun bu deyip ya bizi boş boş açık dünyada gezdirmek istememişler. Hem de oyunun geliştirme sürecini de uzatmak istememişler. Ve bu oyun için de gayet güzel yorumlar geldi deneyenlerden en azından. İnceleme notlarını bu video itibariyle henüz öğrenmedik ama en azından olumlu yorumlar var. Ya benim umutlu olduğum oyunlardan biri bu sene.
Peki o zaman klasik soruyu sorayım. İlk 15 oyunu oynamaya gerek var mı yoksa buradan başlayabilir miyim?
Yok canım, istediğiniz oyundan başlayabilirsiniz. Yani hiç Final Fantasy oynamasanız da bu oyunla girebilirsiniz.
Feudal Friends var sırada ve kendisi bir Türk geliştiriciden, Keep Games'ten gelen bir oyun. Single player modu da olsa da daha çok bu hani online diğer insanlara karşı oynamak isteyeceğiniz türden bir oyun. Demosu da yine keza var. Denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Kabaca kendi üssümüzü, yani her iki oyuncunun da iki tarafında birer üssü var ve bu üssü yıkmaya, kulelerini yıkmaya, yok etmeye çalışıyorsunuz. Ve bir yandan da tabii ki kendi kulenizi koruyacak olan üniteleri de üretmeye çalıştığınız ve kendi stratejinizi belirleyerek rakibinize karşı avantaj sağlamaya, üstünlük kurmaya çalıştığınız bir oyun. Yani gerçekten biraz böyle parti oyunu havası da var. Hani 4'e 4 oynanabilen bir yapısı var ve 4 arkadaşınızla beraber oynadığınızda birbirinize de girebileceğiniz, eğlenceli anlar yaşayabileceğiniz bir potansiyeli de varmış gibi gözüküyor.
Evet. Ya biraz böyle role play yapmaya da müsait, herkesin böyle net bir rolü olduğu için ya böyle arkadaşlarınla eğlence, yalandan kavga et, tartış. Yani geyik yapmalık da bir oyun gibi gözüküyor. Şeyi de anımsattı, görsel olarak da zaten benzediği için belki. Overcooked'da falan da böyle yemek hazırlığında bir panik olurdu ya, o panikten bayağı bir eğlence çıkardı.
Evet.
Ya burada da karşı kaleyi yıkmak üzere işte kendi ekibini geliştirirken kendi içindeki paniğin, tartışman falan bayağı bir güzel eğlence malzemesi sunar gibi gözüküyor. AEW Fight Forever. Bu güreş severler için geliyor bu oyun. Yani 2K'in yaptığı bu WWE oyunlarına kıyasla daha böyle arcade yapıda, daha eğlence odaklı olduğu söyleniyor. 10 farklı maç tipi varmış. Yani güreşle ilgili, güreşçilerle ilgili bir sürü detay var ama çok uzağım bu konuya. Sadece Rey Mysterio'yu falan hatırlıyorum, o kadar diyebilirim. Güreş seviyorsanız, yani böyle çok arkadaş arasında en azından bunu oynarım ne takar diyorsanız bakın, onun dışında çok ekstra bir şey vaat ettiğini söyleyemem.
Abi geliştiren ekip çok büyük bir ekip değil ve hani dövüş oyunlarının aslında bu işte 2K ve EA şeyinden, hegemonyasından kurtarmaya çalışan bir takım girişimler var gibi geliyor bana. Mesela box tarafında da Undisputed diye bir oyun çıkmıştı. Hani o da bir box oyunuydu ve açıkçası bayağı kaliteli gözüküyordu. Çok da iyi yorumlar da aldı. Hala erken erişimde. Şimdi bir de AEW Fight Forever görünce ulan acaba işte hani yavaş yavaş bütün bu spor oyunları, dövüş oyunları daha doğrusu devasa firmaların hegemonyasından çıkıp gerçekten daha işte kaliteli, daha belki iyi, daha başka yanlara giden yapıya mı bulunacaklar, bürünecekler falan diye de düşündürdü. Yine bir göz atacağız bakalım. Undisputed kadar başarılı olursa çok başka bir dönem başlıyor olabilir. Kaldı ki yani buradan kısmen yavaş yavaş futbol ve basketbol ve keza işte benzer spor oyunlarına da bu furya sıçrarsa çok ilginç olabilir gibi geliyor bana.
Ya ticari yönü kuvvetlendikçe bu spor alanının, yani bireysel olarak bu oyunları yapmak zorlaşıyor çünkü lisans süreci falan ekstra zorluk yaratabiliyor ama onun dışında hakikaten dediğin gibi çok böyle tutkuyla geliştirilen dövüş oyunlarını sıklıkla görmeye başladık. Daha da göreceğiz bence de. O zaman gelelim ayın favori oyununa. Senin favori oyunun çok net yani <laughs> sormama da gerek yok bence ama yine de sorayım.
<laughs>
Bu ay nedir favorin?
Evet. Bilmeyenler için Diablo 4 tabii ki. Hani senelerdir bekliyoruz yani. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmayacak. Gördüklerimiz kadarıyla şimdilik başlangıcı iyiydi ama endgame'i görmeden bu tarz oyunlarla alakalı. Hatta şöyle yeri gelmişken hani objektif olmak adına şunu da söyleyeyim. Çok yüksek puanlar aldı ama Diablo 3 de çıktığında çok iyi puanlar almıştı. Ama user yani kullanıcı skorları ya birazcık da ilk çıktığı dönemdeki server problemlerinden ötürüydü o gerçi ama genel itibariyle Diablo 3'ü hala daha biz sevenler olarak çok iyi anmıyoruz. Dolayısıyla çok gaza da gelmemek lazım. Hani sadece puanlarına bakarak beraber çıkınca göreceğiz. Ama gerçekten hani en azından gördüğümüz kadarıyla şeylerde de betalarda da çok ciddi potansiyeli bulunuyor. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmayacak endgame'ini gördüğümüzde de.
Bu arada şeyi söyledik değil mi Türkçe geldiğini?
Aa, söylemedik. Türkçe de geliyor oyun bu arada.
Yani onu unuttum. Yani zaten duyan duymuştur da görmediyseniz oyun Türkçe geliyor. Bu da bayağı büyük bir haber.
Sizin nedir peki Tunca Bey? En iyisini ben aldım, size bir şey kalmadı ama.
Benim favorim de Final Fantasy 16 bu ay. Onun dışında da çok net bakmak isteyeceğim oyunlar var. Bu ay güzel. Hatta bu sene güzel diyebiliriz. Yani güzel oyunlar çıktı şu ana kadar. İyi akıyor bu sene.
Evet, her ay gerçekten hani ilk çıktığı anda ilk dikkatimizi çekmese de geri dönüp baktığımızda aa böyle bir oyun çıkmış, bayağı da başarılı olmuş dediğimiz oyunlar da geliyor her ay. İyi bir sene geçiriyoruz. Bakalım inşallah sonu da güzel olur. Daha çünkü Starfield var, Spider-Man var önümüzdeki aylarda gelecek olan. Onlar da güzel gelirse bayağı güzel bir oyunlar açısından bayağı güzel bir seneyi en azından geride bırakmış olacağız.
O zaman başka bir videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.